Arkadaşlar bugün Çöp Adam oyununa geri başlıyoruz. on ikinci mi on üçüncü mü şeyden öyle devam ettireceğim. Bak. Bir iki kez bitirdik oyunu. Çık. Sonsuzlar bitti. Hmm, misyonlar var. Misyonları mı yapsak? Yoksa turnuva mı? Turnuva yapak ya. Ne? Bir he. Bu da. Kimleyim? Hmm. Maver. Ya. Hadi bakalım. Uy. Abi yirmi beş ne? Fule. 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 Abi. <laughs> Bunu yenemezsek noob, on bin altın var çünkü. İki madenci. İki oraya gelse, iki oraya gelse, iki oraya gelse. Hepsi dört tane dev ordusu kuruyorum. Altı tane dev. Kırbaç. Çok ihtiyacımız var. İhtiyacımız baya baya var. Tabi her şey daha duruyor. Oğlum lan ne oluyor lan? <laughs> Oğlum yine açtık lan bildiğin. Birden mi gönderdin göndere daha sen? Bizim madenciler ya. İyi para verdiniz azıcık da arkadan okçu mu kursak? Full okçu ordusu değil de okçu da kuracağız. Oğlum çok güzel ya. Böyle kırbaç iki tane kaldı. Bundan sonraki maç gerçekten kullanmayacağım. Tamam bas. Gidiyor ondan sonra hadi. Neyse bunlar gelir arkadan. <laughs> Şunlardan birini lütfen kontrol edebilir miyim? Abi şuna bak, iyi ki fulllemişim devi ya. Bayağı fazla şey veriyor adam, ne yapmış? Bunu mu? <laughs> Buna ordu mu diyor bu adam acaba? Bu adam ordu sanıyor.
Oğlum dalın. Bir de burada takviye yok herhalde. Aynen burada bile takviye çağırmak yok. <laughs> Oğlum nasıl canı gidiyor ne güzel. Oğlum böyle hep on bin altın versin. Nereye dalıyorsunuz? Nereye dalıyorsunuz? Bu kadar deve karşı mı? Üstten şey yap oğlum. Boşa yapma, boşa yapma. Arkadan da okçular da geliyor sıkıyor. Devlerin canı hiç gitmedi. Allah'ım bu ne? <laughs> Ağızlarına çok güzel. Devam edelim bakalım sıra kim? Ha, Win. Oy ben ne Win? Merhaba Win. Seni sıra. Ne? Süper ölüm maçı. altmış saniye bir altın. Çok güzel. Bak yirmi beş direkt devi fulle. Mecbur. Bunlar mecbur. Her şeyi bundan önce yapmak gerekiyor. iki, dört, altı. Büyücü yapmayacağız. Kaç altın? Büyücü yapak mı lan bir tane, yazık olmasın. Ne diyorsun abim? Dev de var. Dev. Bir tane dev doğurduk. Korkunç. Ne kadar hızlı. Ona mesela bunu mu yaptın sen? Dal dal şaka oğlum. Adamlar dev getirmiş bir tane. Kime mal? Dur lan ben madenci yapmayı unutmuşum. Kaçın kaçın gelin. Ben madenci yapmayı unutmuşum kardeş.
Yani sırf az vurmuyor diye.
Lan hiç madenci yok. Bir tane çağırak. Son anda çağırdık ya. Neyse iki bin, üç bin oldu. İki tane dev çağıracağım. Full dev ordusu. İki dev çünkü bu adam ancak öyle yeneriz. Kılıççıyla da yeneceğiz ama ilk bir devlerimizi bırak madenci yapmamız lazım. Üç devimiz var. Bence adamlarını boşa çok harcama.
Bak sen ne lan? Kime lan sen bir uç. Bizim madencilere falan bir şey yapamam sen biliyorsan. Ya gebereceksin oğlum ya. Devemizin canı gitse ne olacak? Geberiyorsun işte. üç bin. Yeter lan. Delirtmeyecektin. Delirtmeyecektin lan. Manyak gibi geliyorlar. Öyle kaçarsınız. Ordumuz efso. Dalak mı kardeş? Ne bekliyordun? Allah, birisinin canı bir. Ama yok lan onu, geberiyor onu. Onunla yapacağını mı sanıyorsun? Al. Arkadan adam göndereceğiz tabii ki biraz dev. Çekumut dev gibi bir şey. Onu da geberttik, bir tane daha dev. Bütün kılıçlarımız geberdi mi? Yok. Hepsi burada. Takviye de çağıramıyor bu turnuvalarda. Turnuvalar en iyisi ha. Çıktım mı gidiyorsa küfür değil. Çıktım mı gidiyorsa ben gene üçün, ikinci şeye kadar yenerim yenerim. İstiyorsanız gidin. Yani. Yes. Hadi bakalım, merak ettim. Çıktım mı ne oluyor? Devam et var. Bak turnuva modu up devam et. Yarı finaldeyiz. Çok güzel, üç yüz elmas var. Gel biraz satın alalım bir şeyler. Kostümlerimiz nerede? Ana. Ana. Ben düzenlememiştik lan bunları. Bok gibi kostümlerle oynadık valla. Hepsine şöyle rastgele olsun. Rastgele olsa bile zaten bu gerçekten işe yarıyor. Hepsine şey düşsen bunun da şey var mesela, düşürüyor onun parasını. Bak düşürüyor. İnşa süresi artı, inşa maliyeti düşüyor. Bak. Çok güzel. Şimdi market nerede? Sandık. Açamıyor ki. seksen lira diyor ya. Mağaza, mücevher, sandık, kostüm, mağaza. Şimdi ne gerek bize? Şu anlık çok bir şey gerekmiyor ama bize en çok bundan gerekiyor. Bütün hepsini buna mı yatırsak? İki şuna yatırak da.
Bütün hepsini şuna yatırdım ha. yedi tane var. Baya baya gerekiyor ha. Savaşlarda falan e, yavaş oldum mu tam ölecekken falan durur diye yapmak için. Bakın misyonları da yapabiliriz. Buna girebiliyor mu? Giremiyor mesela öncekine. Buna girebiliyor. Şu kırmızılara girebiliyor. Bunlara da girebiliyor herhalde. Şeyi de açar. Yok. Şu şey giriyor. yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz. Bu hafta. Tamam. Yarın ne videosu atacağım? Yarın iki tane stick atacağım. Bugün bu kadar yeter. Yarın bu oyunlar iki tane atacağım. Turnuva modunu bitireceğiz. Devam edelim mi? Kaç kişi kalıyor? Yarı final. Bak çeyrek final bitmiş. Yarı finali bitirmiştik. Yarı finali yeneceğiz. Ondan sonra <laughs> final yani. Zaten misyonlar da her hafta gelecek. Her hafta bu oyun gelecek yani. Yenilendiğinde falan. Neyse video bye bye. Bye bye.